Daha önce okuldan kaçma oyunu oynamıştık bildiğiniz kadarıyla. Ve orada o boss'a kaybetmiştik. Ve bugün sizlerle birlikte o boss'u yenmeye çalışacağız. Hadi bakalım. Yani yenmeye çalışacağım. Evet. Bu tarafa şimdi. Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Aa, ne oldu? Ben orada otobüse binecektim arkadaşlar da boss bizi öldürmüştü. Şimdi o boss'u yenmeye çalışacağız. Şimdi o sanırım o otobüsle bir alakamız var. O bot, otobüsü sanırım sürebiliyoruz. Ben o otobüsü sürüp orada gördüğünüz bölüm ikiye geçmeye çalışacağım. Umarım bunu başarabiliriz. De. Lan patron hala orada duruyor. Ya ben okula gitmek de istemiyorum. Şurada saklanayım, görmesin. İstemiyorum. Aa, patron. Aa, ne oldu? Ne oldu? Evet, şimdi garip şeyler oldu. Aa, vallahi gidiyoruz. Ekran sarsılıyor. Şoför ekran. Sarsılıyor otobüs. Otobüs sarsılıyor. Gidiyoruz. Lan ne oluyor? Çarpacağız. Aa, ne oldu? Oha, ne oldu lan? Oha! Yeni yere geldik. Evet, tamam, hadi gidelim bebeğim. Evet, yeni yere geldik arkadaşlar. Burada yeni yer varmış. Basıyorum gaz, arabam kaçıyor. Seni seviyorum, kaçıyor. Evet, basıyorum. Bas. Aa, fren yap. Evet. Yeşil ışık yansın, geçeceğim. Yeşil yeşil yeşil, durun arabalar, ben geçiyorum. Van, anan, anan, anan. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Evet, sanırım. Ya ileride yaya geçidi var. Aa, orada yaya geçidi varmış. Şimdi dikkatli olun. Bak. Yeşil ışık geliyor, çabuk. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Aa, ya, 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 ya. Oo, öldük, yayaya çarptık. Oo, yaya çarptık diye öldük şimdi. Lan oğlum geri dön. Niye geri dönüyorsun, salak mısın? Evet, devam ediyoruz. Huhu. Ne oluyor lan? Evet evet, hadi gidelim gidelim. Arabamda seni. O. Tamam. Yeşil yeşil yandı, yeşil yandı. Ha, niye durmuyorsunuz la? Hadi devam ediyorum. Aa, yaya var, yaya var. Önce yayalar, önce yayalar, önce yayalar. Tamam, geçiyorum. İki tane yaya var şimdi de. Aa, oğlum çabuk geçin ya. Çabuk geçin, çabuk. Evet, devam ediyorum. Uhu, hmm, gidiyorum.
Aa! Durun durun. Evet. E, iki saat. Evet. Hoppada gidiyorum gidiyorum. Ulan şimdi tuvalet miydi o? Lan hocam çek, yoldan çekilin hocam. Hocam. Aa, hocayı fırlattık. Hocayı fırlattık. O ne oldu? What? What? Peşimde polis var. Peşimde polis var. Polis var peşimde. Ay Allah. Polis efendi. Polisler yakaladı beni. Geliyorum polis. Seni yeneceğim polis bey. Aa, oradan Luna Park işareti var. Basıyorum gaza. Evet. Hoppa da şuraya geçeyim. Evet, çarpmayayım. Evet, evet. Evet, gerçekten çok karmaşık yollar var. Her yerde araba var. Bu ne ya? Bildiğin Luna Park'a gidiyor. Oo, çarptık. Nasıl da korkuyorum ya. Peşimde polis var bildiğin polis. Evet, gidiyorum, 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 gidiyorum. Bu yolu geçmek bayağı uzun sürecek. Birazcık bekleyelim. Evet, evet, evet. Oo, iki saattir geçiyoruz. Oo, oy çok az kalsın arabaya çarpıyorduk. Evet, buradan yoldan gidiyorum. Luna Park'a az kaldı. Yakında Luna Park'a ulaşacağım ve polis hala peşimde ya. Ulan gitsene. İki saattir peşimdesin. Ya Luna Park'a az kaldı ama. Lan Luna Park. Wow. Evet, geçtik aralarından. Hepsinin arasından geçiyoruz. Herkesin arasından geçiyoruz ve ne oldu? Ne oldu lan? Aa, Luna Park'tayız. Oley. Hadi oyun oynayalım da. Burası neresi? Ha, kırmızı. Ben kırmızıya bineceğim. En sevdiğim renk çünkü kırmızı. Bu kırmızıya bin. Neden? En iyisi pembeye bineyim. Binemiyorum. E binmem gerekiyor sanırım bunlardan birine. Evet sanırım. Oha. İktirme beni, iktirme. Beni iktirme. İktirme de beni iktir. Binebilir miyim? Binebilir miyim boşsanız? Oha, iktirme beni, iktirme. Alo. Ayol beni iktirip durmayın. Aa. Eyvah ah. İktiriyorlar beni. Bunlar hocam. Hocam ben neredeyim? Luna Park'a geldim de Luna Park. Yani park değil, cehennem ya.
Evet, bindim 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 bebeğim. Hmm. Hadi gidelim, hadi gidelim, hadi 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 hadi. Evet, ne oldu? Oo, yine burada da parkurlar varmış. Aa, aşağı düşersem yüzde yüz ölürüm. Bakın bildiğiniz cehennem gibi yüksekteyiz ya. Evet. Ben sakin yürüyorum. Ben sakin yürüyorum. Ben sakin yürüyorum. Hop hoppa da. Burayı da geçtik. Hoppa da. Evet geçtik be. Ne oldu lan? Bu ne ya? Sanırım bineceğiz. Aa evet, bunu biliyorum ben. Uhu. Aa. Evet. Oha, korktum lan. Burası da neresi? Hayalet çıkabilir. Aa! Of. Of yine mi? Lan beni korkutmaya çalışıyor bunlar ya. Bu mu yani? Bu mu ne? Buraya resmen içine şey yapmış. Ben bu yol mu? Burası neresi? Ha, bir dakika. Aa, orada bir şey var. Orada bir şey var. Ne oldu? Üçgen aldım. Ne oldu şimdi? Luna Park'a geldik. Burada bir Luna Park var. Aa, bir de daire buldum. Ne oldu? Bunu da aldım. Hadi ne oldu? Şimdi ben... Aa, bir de kare var orada. Bunu da alıyorum hadi. Bunu da aldım. Aa, demek böyle. Evet. Bunu da koydum. İki tane. Şimdi bunu da koydum mu açıl, uç, açıl susam açıl. Ne oldu? Beş hedefi vur. Ne oldu? Tabii ki de burada bu. Aldım. Bu da burada. Biraz kötü attık. Biraz yukarısını isabet ettim. Evet, bunu da vurdum. Evet, iki tane vurdum şimdi. Evet, bunu da vurdum be. Harika atışlar. Üç tane vurdum. Bunu da vuruyorum. Mal gibi vurduk. Evet, şimdi birazcık. Evet, yine kötü oldu. Aa, evet, birazcık yukarısına. Birazcık yukarısına vurmalıyım. Oha, ne oldu? Top uzaya mı gitti? Top uzaya gitti bildiğin lan. Oo, burada çekiç var şimdi.
Evet, son bir tane kaldı. O da işte vuramadığımız arkadaşlar. Yukarıda. Evet ve çekiç burada artık. Alabilir misin çekiç çek? Ne oldu şimdi bu çekici, ne yapacağım? Aa, işte bunu çok seviyorum ben. Bu oyuna hiç gitmedim ha. Ne yapacağım? Uuu, yukarı çıkıyorum. Evet, yukarı çıktım. Ne oldu? Hoppada. Tekrar vuruyorum. Evet, gidiyorum. Da burada ne oluyor yani? Ben şu anda Luna Park'tayım ve resmen yerden iki yüz metre yüksekteyim. Aa! Bu ne lan? Yuh. Bildiğin trambolin. Hop. Oh. Evet. Öldük. Vay yes la. Lan demek ki kontrollü gideceğiz. Allah Ekber. O ne oldu lan? <laughs> Ölmedim. O ne? Düştüm, ölmedim. Oo, orada çok zor bir yer varmış. Na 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 na. İşte trambolin. İşte trambolinden geçtik. Burada sanırım var. Evet. Trambolin. Hop. Yanlış yere atladık. Oradan dikkatli geçeceğiz demek ki. Hadi. Vurduğum hedefi gördüm az önce. Çekici almak için vurmuştuk ya. Hoppa daha geçtim burayı da. Hop. Hoppa da. Evet. Ne oldu lan? Hop. Geçtim. Hoppa da geliyorum. Hop. Evet, geliyordum. Oo, uçtuk ya. Bir uzun. Hani şimdi bayağı dikkatliyim ben bu işte, ustalaştım. Luna Parkları tıkır tıkır geçiyoruz. Ne oldu şimdi? Evet. O lazer mi? Bunlar duvar değil miydi ya? Çok dikkatli olmalıyım. Evet. Ve bak içine içine. Oh, olmadı. Evet, evet. Bakın çok dikkatli olmamız gerekiyor demek ki. Hoppa da hop. Çok dar. Bakın gittikçe darlaşıyor. Demek ki zorluğu buymuş. Evet. Hoppa da. Ne oldu lan?
Anam. Oo, ormana geldik. Ne oldu? Tabelalar var ve biz korkunç bir ormandayız. Nerede? Aa, şurada bir işaret mi? Vallahi ekber. Lan burada ayılar olmasın? Böyle ayılar, aslanlar, kaplanlar olmasın lan. Luna Park'taydık bildiğin. Lan geride bir şey kaldı mı? Ben korkuyorum. An- ana, anacığım çok korkuyorum ben. Evet şimdi burada balon diyor. Almayacağım balonu balonu ihtiyacım yok. Aa, buna hile mi yapsam? Bakın buradan hain hain hile mi yapsam? Yok, hile olmuyor. Diğer taraftan geçtim. Ne oluyor? Hile yaptık lan, neredeyse yarısından fazlasını. Gidiyorum şimdi o tarafa doğru. Ulan şimdi bayağı bir korktum ben. Ayılar, ayı falan bir şey mi olacak? Bir, bir kişi mi gelip saldıracak? Tepe var orada ve bayrak var. Lan bir de fişek gibi bir şey o. Ne? Vallahi silah şeklinde. Ayı mıydı o? Lan çok korktum ben ya. Çok korkuyorum. Ayı! Ayı ayı ayı. Gel buraya ayıcık, seni öldüreceğim ayı. Ayı ayı. Oh. Aa. Aa, beni bana vuracak. Nerede ayı? Al tatlı ayı seni. Al bunu, al bunu, al bunu, al bunu. Hop, beni öldüremezsin. Ayı reis. Hop hadi hop, al bunu, al bunu, al bunu. Al bunu, al bunu. Bak. Nereye gitti lan? Lan orada fişek var. Ayı, ayı reis, ayı reis. Ay, gel buraya ayı reis, seni öldüreceğim. Ayı, ayı, ayı. Bakın böyle vuracak bu. Al sana. Bak nereye gitti lan? Al bunu, al bunu. Al bunu. Yine bak o gitti oraya girdi bak. Al bunu, al bunu, al bunu, al bunu. Al bunu, al bunu, al bunu, al bunu. Yani bayağı az kaldı senin canın. Ayı bey. Evet. Popişinden popişinden vura vura öldüreceğim seni bak. Ayı reis. Evet, seni popişinden öldürmek çok heyecanlıymış. Evet, çok az canı kaldı. Hop, son anda zıpladım, öldüremedin ki. Öleceksin ki. Evet. Üzgünüm Ayı Bey. Hoppa, ne oldu? Orada merdiven var. Tamam hadi gidelim. Ha şimdi bir daha boss falan çıkmasın karşımıza, istemiyorum boss boss. Aa, ne oldu? Oo, ne kadar da güzel. Hop zıpladım.
Bir dakika, gidebiliyorum. Hadi gidelim bebeğim. Lan neredeyiz yani? Daha ormandayız bildiğin ya. Aa, çarpma oraya, çarpma. Aklın beynin varsa çarpma. Evet gidiyorum. Huya. Ula huya. Ula huya. Ula huya. Ula huya. Ula huya. Ula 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 ula. Hoppada hop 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 hop. Bir şey yok. Denize doğru açılıyoruz. Evet hop der geldi. Sanırım kurtulduk kurtulduk. Lan müdür mü o? Allah müdür geldi. Müdür için polis mi oldunuz? O polis olmuş müdür. Hay Allah. Polis müdür oldu. Ne oldu? Oha lan neredeyiz? Yuh. Nasıl bir yer lan burası? Yuh. Çok, ne kadar da korkunç. Bu ne ya? Hocam de, ben ders çalışacağım burada, yok mu? Of be. Baksanıza altı gündür buradaymışız. Ama burada ne oldu? Yatak var. A, E drop diyor. E diğeri bırakıyoruz. O sayımlar bak ya. Ama demek ki birazcık da hadi kaçmalıyız buradan. Hop. Daha yüksek bir şey lazım. Tamam, bir yatak daha. Aa, demek ki oradakileri almayacağız. Daha yüksek olanları. Lan ben niye hep yatak diyorum ya. Şimdi oraya koyduğum yatağı da alacağım. Başka yere koyacağım. Çünkü orada daha yüksek yataklar varmış. Alıyorum lan bunu. Aldım hadi. Ama bayağı da yüksekmiş. Böyle aldım. E. Şimdi bıraktık, ne oldu? Aa. İstemiyorum balon balon.
Aha buldum. Buraya çıkmak için burayı kullanabilirim. Hoppa da tıpkı oyunun başındaki gibi böyle sınıfta arkadaşlar hatırlıyor muydunuz? Orayı hatırlayanlar yoruma yazsın. Böyle buradan kaçmanın ilk videosunda şöyle olmuştu. Öyle olmuştu, böyle sıranın üstüne zıplamaya çalışmıştık ama baş, çok bayağı zor olmuştu. Şimdi hop hoppa da işte böyle anladım ben. Çözdüm. O yatağın üstüne zıplayacağım. Ardından da buraya zıplayacağım. Sonra buraya zıplıyorum. La. Aa, ne oldu? Çekiç mi lazımmış? Bir şey unutmuşuz. Bir dakika. Ha, çekiç. Çekiç varmış. Çekici almamız gerek. İyi olmuş. Hoppa hoppa bismillah. Evet, zıplama şampiyonasına yazdırın beni. Anne baba beni. Oha, nereye gitti? Aa, nereye gideceğimi çok korkuyorum. Çok karanlık bir hapishane. Oo, burada bomba var. Ne oldu? Aa, demek ki eşya toplayacağız. Tamam hadi. Hadi bismillah. Ah, hani burada da bant var. Allah'ım ne oldu yani? Bankamı soyacağız burada. Demek ki buraya bomba gibi bir şey koyacağız. Demek burayı kontrol etmişim. Buraya ne oldu? Of, orayı yok etmiş polisler. Ha tamam, aldım bir tane de C dört diye bir şey aldım. Şimdi kapıyı bulmalıyım. Kapı nerede kapı? Kapı nerede? Burada değil. Ya çok korkuyorum ya. O da şimdi ne var ne yok da bilmiyorum. Evet. E, e, e. Oo. Aa, ne kadar da korkunç. Örümcek sandım. Şimdi buralarda market falan var mı? Ve merdiven koyacağız. Ne yaptığını sanıyor bunlar ya? Burada bu merdiven koymuşlar. Boşuna mı koymuşlar bu merdiveni? Evet, devam ediyorum. Evet.
Hmm, iyi anladım ben şimdi. Oradaki elektrik şeyini söndüreceğiz. Hop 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 hop. Merdiveni yanlış koyduk sanırım. Biraz daha düzgün koyacağım. Tamam. Şimdi orada ne yapmaya çalışacağım ben? Aa evet, şimdi polisler yakaladı. O lazerleri değmeden. Bakın gördünüz mü? Boşu boşuna buraya geldik işte. Demek ki oraya geçeceğiz. De atlayamıyorum işte oraya. Neden atlamıyorum? De ne var? Hook. Tamam, alıyorum lan bunu. Yes. Evet. Aa, yine kamera çekti bizi. Ulan çekmesene, çekme ya. Evet. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese güle güle. Bay bay.